Bilgece Projeler'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte evimizdeki süpürgelikleri boyayacağız. Boyama işlemine başlamadan önce nelere ihtiyacımız var sıralayalım. Bir adet maskeleme bandı. Maskeleme bandı dışında herhangi bir bant kullanmamaya dikkat etmemiz gerekli. Çünkü diğer bantları kullanmamız halinde yapıştırdığımız duvardaki boyaların sökülmesine neden olabilir. Bir adet akrilik boya. Bunun dışında bu işlemi badana işlerinden kalma boya veya yağlı boyayla da yapabilirsiniz. Biz akrilik boya kullanacağız. Boyayı koymak için küçük bir kap, bir adet makas ve küçük kıl fırça. Şimdi boyamızı hazırlayalım. Akrilik boyamızdan takriben 3 tatlı kaşığı kadar boya kabımıza döküyoruz. Ve yine 3 tatlı kaşığı kadar çeşme suyuyla akrilik boyamızı inceltiyoruz. Yani birebir ölçüsünde. Ama siz bu sayıyı artırabilirsiniz. Boya kalmasın diye bu şekilde yapıyoruz. Ve astar katı için boyamız hazır. Boyama işlemine geçmeden önce süpürgeliklerimizin üst kısmını maskeleme bandı ile dikkatli bir şekilde kaplıyoruz. Böylece boyanın duvarımıza bulaşmasını engellemiş olacağız. Şimdi ilk kat boyamızı atmaya başlayabiliriz. Özenli bir şekilde süpürgeliklerimize ilk kat boyama işlemini gerçekleştiriyoruz. Zemine bulaşan boyaları nemli bir bez yardımıyla temizleyebilirsiniz. Yaklaşık bir saat akrilik boyamızın kurumasını bekledikten sonra ikinci kat boyama işlemine geçebiliriz. İkinci kat boyamızı hazırlarken bu sefer suyla boyamızı inceltmeden boyama işlemini yapıyoruz. Kapanmadığı takdirde siz boyama işlemini tekrarlayabilirsiniz. Boyama işlemimiz bitti. Küçük rötuşların sonrasında maskeleme bantlarını artık çıkarabiliriz. Süpürgeliklerimiz yeni rengiyle bizlere merhaba diyor. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni işlerde görüşmek dileğiyle.